Ve madem kabir kapısı kapanmıyor ve madem kabrin öbür tarafındaki endişe-i istikbal her ferdin en mühim meselesidir. Başka yerde diyor ki nevi beşerin en büyük davası, en büyük meselesi cehennemden kurtulmaktır. Bırakın cenneti. İnsanlığın, beşeriyetin en büyük meselesi cehennemden kurtulmaktır. Şimdi marangozun atölyesine ormandan kütükler giriyor değil mi? Bazıları yontuluyor, şekil alıyor, boyun eğiyor. Marangozun elinde şekilden şekile giriyor, sultanın sarayına mobilya oluyor. Bazıları da çıt kırıldım, dokunsan kırılıyor. Ben diyor öyle her şeye gelemem. Beni böyle kabul et diyor. Marangoz da onu da öyle kabul ediyor ama sobaya kabul ediyor. Şimdi öyle yani Allah'ın emirleri var. Cenab-ı Hak diyor ki böyle olacaksın. Kul demek boyun eğen demek, köle demek. Cenab-ı Hak nasıl isterse öyle olan demek. Ama ben diyor böyle istiyorum. Allah böyle emrediyor ama benim canım böyle istiyor diyor. Benim keyfim böyle istiyor. Ben bu işlere gelemem hocam. Olur. Seni de kabul ediyor. Ama herkesin kabul edileceği bir yer var. Öyle cennet ucuz değil, cehennem dahi lüzumsuz değil diyor. Ve madem kabir kapısı kapanmıyor ve madem kabrin öbür tarafındaki endişe-i istikbal her ferdin en mühim meselesidir. Elbette milletin itaat ve hürmetlerine istinad eden vazifeler yalnız milletin hayatı dünyeviyesine ait içtimai ve siyasi ve askeri vazifelere münhasır değildir. Yani şu cesedin yaşadığı dünyayı tanzim etmek için sadece cesede has vazifeler, yani siyasi, içtimai, askeri, dünyevi vazifelerden ibaret değildir. Şu cümleye dikkat edin abi. Günün cümlesi bu. Evet, yolculara seyahat için vesika vermek bir vazife olduğu gibi. Yani vizeyi almazsan giremezsin değil mi? Sınırdan geri dönersin. Ebed tarafına giden yolculara hem vesika hem o zulümatlı, karanlıklı yollarda nur vermek öyle bir vazifedir ki hiçbir vazife o vazife kadar ehemmiyetli değildir. Bir yerde çok güzel bir ifade var bununla alakalı, diyor ki İhlas ve rızayı ilahi yolunda zerre yıldız gibidir diyor. Amaç neydi? Rıza ilahi. Yani sonsuzun rızası, ebedinin kabulü. İhlas ve rıza ilahi yolunda zerre yıldız gibi olur. Yolda gidiyorsun, taş parçası buldun. Dedin ki ya şu insanların ayağına çarpıp da eza cefa vermesin dedin. Orada hiç kimse görmedi. Sadece Allah için aldın, kenara atıverdin. Çok küçük bir iş yaptın ama Allah için yaptın. Yani Şimdi dünyanın en büyük rakamını sıfırla çarptığınızda ne çıkıyor ortaya? Sıfır değil mi? Dünyanın en küçük rakamını sonsuzla çarparsanız ne çıkar? Matematikçi değilim ama değil mi? Sonsuzun çıktığını biliyorum. Bakın en basit amel, en küçüğü sırf Allah rızası için oldu mu? Zerre yıldız gibi olur. Vesilenin mahiyetine bakılmaz, neticesine bakılır diyor. Madem ki neticesi rıza ilahidir ve mayesi ihlastır, o küçük değildir, büyüktür. Şimdi şu akşamda şurada buluşmak. Ehli dünyanın nazarında basit bir mevzu. Aynen birisi bana aynen şu ifadeyi söyledi. Ya dedi, saatlerce sıkılmıyor musunuz dedi ya. Ne yapıyorsunuz orada dedi. Şimdi onun dünyasında gerçekten sıkılacak bir mevzu ve boş beleş bir mesele. Ama şuradaki insanların ruhları başka alemlerde doyurulurken, kalpleri oluk oluk feyizle, bereketle coşarken o dışarıdan bunu seyrederek fark edemez ki ya. Anlatılmaz, yaşanır ya. Hocam dedi bir tanesi, anlıyorum dedi ya, hani cahil insanları toplarsınız da gelenlerin içinde dedi, doktorlar, hakimler, savcılar, şunlar bunlar falan varmış dedi ya. Onlar da mı gelip de burada sohbet dinliyorlar dedi. Yani onların ihtiyacı yoktur herhalde. Adamlar zeki insanlar, ne işi var bu işlerle? Asıl bu işler akıl işi, zeka işi ya. Akıllı adam ne yapar? Fani ömür dakikalarını ebedileştirir. Geçip akıp giden şu dünya selinden ebediyet namına bir şeyler kurtarmaya çalışır. Bu akşam ahirette açılacak. Her gün tekrar avdet edecek, dönecek. Ömür dakikaları avdet eder, döner. O filmin geriye sarması gibi. Ve şurada şu iman hakikatlarından istifade etmenin ahiretteki sonsuz neticesi görünecek. Şener abi söylemişti. Gelen de gelmeyen de pişman olacak. Ya gelmeyeni anladık da gelen niye pişman olacak arkadaş? Gelen niye pişman olur ki? Niye her gün gelemedim? Niye her hafta bu hakikattan istifade edemedim? Niye bu çeşmeden kana kana içmedim diye o da pişman olacak. Cenab-ı Hak en az pişman olanlardan eylesin. Pişman olmamak mümkün değil çünkü. Üstü var. Hepsinin daha üst leveli var. Ama en büyük pişmanlıktan bahsediyor hadis. Biz hep böyle cehennem azabı deyince aklımıza ne geliyor? Ateşler, gayyalar, kandan irinler, kazanlar. Cehennem deyince hep aklımıza böyle şeyler geliyor. Bunların hepsini geride bırakan bir azaptan bahsediyor. Hepsini geride bırakan bir azap. Neymiş biliyor musunuz? Diyor ki cehennem ehline bir aralık cennetteki kaybettiği manzara gösterilir. Eğer kaybetmeseydin şöyle bir saltanat seni bekliyordu. Öyle pişman olur, öyle pişman olur ki. Hadiste geçiyor, Adem zamanından kıyamete kadar hiç kimse öyle pişman olmamış. Şimdi fırsat var elimizde. İş işten geçmedi. Son nefesimiz çıkmadı. Şimdi elimizde imkan var. Bu gidişatı çevirmek şu anda mümkün. Ama yarın mümkün olmayabilir.
Şu anda elimizde kağıdımız. Öğretmen daha kağıdı çekip almadı elimizden. Şu an bir şeyler yazabiliriz. Hatta hatta yazdığımız hepsini silebiliriz şu anda. Bir tövbe istiğfara bakar ya. Cenab-ı Hak bir ömür günahı tek bir tövbeyle sileceğine yemin ediyor ya. Çok mu zor ya? Bir tövbeyle ya. Öyle diyor değil mi? Tövbe eden hiç günah işlememiş gibidir diyor. Şimdi şu beraberlik, şu manzara aynen tövbedir. Ya Rabbi senin yoluna geldik. Senin davana sarıldık. Senden istiyoruz. Senin kapına geldik. Ahir zamanın çaresiz ümmetiyiz. Kur'an'ında bir çare bulduk. Kur'an'ından uzatılan bir ele, bir ipe yapıştık. Şimdi buradayız ya Rabbi diye şu manzara bir tövbedir. Cenab-ı Hak tövbelerimizi kabul etsin inşallah.
Bu videoların daha fazla izlenip başka gönüllere de ulaşmasını istiyorsanız abone olup beğenip yorum yazmayı unutmayın.